Merhaba. Bugün sizlerle birlikte US oynayacağız. Hadi başlayalım. Yine çöpü çöp kovasından çıkarıyoruz.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Şu görevi de yapalım. Yine görev yapmaya gidiyoruz. 16 yıl okuduktan sonra gençler. Aşağıya inelim. Şunu da yapalım bari ötmesin. Sonunda kurtulduk ötmesinden. Yukarı çıkalım, burada işimiz kalmadı.
Bin kere vursan da ölmem, ölmem.
Yine olduk. Yine görev yapmaya gidiyoruz. İmposter asla olunmuyor resmen. Bura nerela? Aynen kanka, ben de tıp falan okuyorum. Yine kim öldü la? Kimse. Renk değiştirdik la. Şu görevi de yapalım.
Görevin yerini bulmaya çalışıyorum. Buldum. Sadece 2 tane görevimiz kaldı. Şunları da toplayalım. Bu görevi yaptıktan sonra görevlerimiz bitiyor. Şimdi serbest takılacağız. Yine birisi öldü. Yine kaybettik. Bir kere imposter olsam ne olur? Yine görev yapıyoruz. Bu görevi yaparken ölme riskimiz yüksek. Yukarıda bir tane daha var, onu yapmaya gidiyoruz.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yine olduk ama bu sefer. Şu görevleri de yapalım. Hiç şaşırmadım. Yine birisi öldü. Herkes bana oy verdi.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Aha birisi ölmüş, reportlayalım da ortalık karışsın. Bir imposter gitti, diğeri kaldı. Bu görevi de yaptık, görevler bitti.
Bu sefer iki kişi ölmüş. Bu sefer kimse ölmedi. Diğer imposter da gitti. Sonunda imposter olduk.
Aman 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 aman.
Ölmedim, devam ediyoruz. Sabotaj yaptım ve şimdi düzeltiyormuş gibi yapacağım. Kapıları kapatacağım. Hiçbir yere çıkamayacağım için ventte kalıyorum. Bana laf atmadıkları için bir şey yazmıyorum, yesinler birbirlerini. Çok iyi gidiyorum, kazanabilirim. Sürekli basıyorlar tuşa. Yine bir tartışma başladı, birini daha eleyebiliriz. Ben olsam görevi yarım saatte yaparlar. Onlar görevleri bitirmeden birini öldürmem lazım. Birini arıyorum. Yine kaybettim.
Bin kere vursan da ölmem, ölmem.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.